It's for three nights.
Hadi be, hadi be, hadi be.
Easy peasy. His bottle's in the fridge.
Babysitter wanted.
The address is apartment ten, Euclidean Towers, and the key's under the plant pot. Take care. Thanks.
Asansörden çıktım. Aa, daire. Tam da bulmam gereken yerde. Arayan kişi saksının altında olması gerekiyor demişti anahtar. Evet. Hemen kapıyı açalım. Ne, ne yapıyorsun lan? Baby in yellow. Yüklensin. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir, iki ve üç tane korku oyunu oynayacağız. Barbek'ten çalınma değildir arkadaşlar. Çünkü bu oyunlar mobil olacak. Bak dedim. Şimdi arkadaşlar ben bu oyunu çok küçükken de oynuyordum ve kanalın ilk videosu olacak. Al bak. Altına yaptı birader ya. Ya birader ya, işe bak. Bebek bebek güzel bebek. Çok iyi koşuyor arkadaşlar. Ben başka bir şey demeyeceğim. Çok iyi koşuyor. Arkadaşlar yemini billahi ben şimdi videoyu durdurdum ya. Durdurduğumda hemen de reklam geldi. Durdurduğumdan sonra hemen reklam geldi. Heh. Heh. Mutlu musun? Gel lan. Senin tek mutlu olduğun yer sayı girdiğin gün. Ne? Abi giri giri. Gel televizyon izleyelim. Gel. Gel. Üzülme. Küseyim ben. Vallahi küseyim. Küstüm gitti. Tamam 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 tamam. Onlar öpüyorum seni. Annem baban sana bakmıyor, gördün mü? Tamam bir şey açacağım. Ona da izin ver. Koyunca bak, sen koyun sever misin? Keşke Bulem gibi olsa da konuşabilse. Tamam. Yaşasın ırkımız, dağlarda ırkımız. Yaşasın yaşasın benim güzel ırkım. Yaşasın ırkımız, yaşasın ırkımız.
Ha. Al kendini al. Bebek. Sen bu oyuncakları öyle uyu uyu. Bu bak bu seni koy. Gel al. Al. Okuyorum, dikkatli dinle.
Across the shore, in distant lands, with dark stars overhead, the prince was fast asleep until a cat jumped on his bed. I found a secret garden, said the cat with much delight. Excitedly they ran outside, explorers in the night.
Otomatik.
They walked through the golden garden gate.
Görüyor musun?
Look at the pretty trees. They walked along the pretty pebble path.
Altının büyüsü yok lan bu.
Walked past the
Altın bahçede.
Look at the dancing water. Look, look, look. As the prince didn't like the garden, started peeking down the trees.
Lan ne yapıyorsun?
Dug up flowers, grabbed the hedges, and pulled off all the leaves.
Bak sen bu kötü mal gibi olma, bu salak gibi olma, tamam mı?
The cat cried out.
Agı bugu. Tamam. Keşke Buğlem gibi konuşabilirsin. Tıpış tıpış. Ben bunu alayım kendime yanıma alayım. İnşallah hemen siparişini vereyim. Bebek için hemen bakmalıyım ya. Ebeveynleri bu kadar iyi biliyorum zaten. elli tane bebeğe baktım minik tatlış. Ha, kamera bozuldu. Heh. Bakayım şu bebeğe. Kapı git. Bebek ya. Bir de küçük ya, alttan yürüdüğünü de göremiyorum. Gel gel hemen sen başına otur. Ben sana hemen mama gideceğim. Artık bunları nereye koyayım? Bunu almıştım ya. Burada bunu koymam gerekirken.
Allah'ım yarabbim, nerede lan bu? Ne? Ha, bir tane de oyuncak. Hoşuna gitti değil mi? Keltoş. Tekere. Tek. Baksana hoşuna gitti şeyleri biliyorum. Da burada. Biberon nerede? Allah'ım yarabbim, neyse. Sipariş vereyim de bebeğe de kendime de tost yaparım. Ateş uyuyacak ya. Üzülür de ben yine. Ben senin ne hoşuna gittiğini biliyorum. Hoppa. Mevlana gibi. <laughs> Bebek. Allah cezanı versin. Başka bir şey demeyeceğim. Allah'ım ya. Ay bu arada arkadaşlar ben şimdi R P yapıyorum ya. Hiç yandaki bir tek uyutu görmedim. Kendim salladım oraya ya. Tamam Allah'ım. Ama neyse R P güzeldi. Bakın lan. <laughs> Allah Allah. Bebeği lambaları yok. Kapattım. Ne? Bunu mu? Heh. Bebek. Hemen kendi şöyle T V'mi.
Hı. Nereden yemek sipariş etmiştim değil mi? Hmm. Neredesin? İlişi. Getireyim sana biberonunu. Ev sahibine bak be, ne şakacı adam. Şakalarını hiç beğenmem. Ben nasıl tırmanıyorum? Çok iyi bir altına yap bakayım. Aa, sen zaten hep altına yaparsın. Lan! Nereye gidiyorsun lan? Bir gel. Nereye gidiyor bu, ne biçim? Lan. Burayı da açmayacaktık sırf bunun yüzünden. Nasıl oluyor? Altında. Şu bölüm de bitsin de öbürki bölüme geç. Ben çok hızlı bir aşırı. Bak. Bir bu şeyin bezin yüzüne bir daha bezine sahip çık güzelim hemen. Ayak istiyor mu? Al kendin. Zıp diye geldim. Al tavşanı veriyorum sana. Okumusu.
Yaramaza bak yaramaz. Koyayım sonraki gün açarım. Bir gün daha bekleyeceğiz arkadaşlar. Yemek masasına mı koyacağım? Ciddi misin? Bari altına. Kanala bak ya. Ee, gece üç kanalı gibi. Evet arkadaşlar, ikinci oyunumuz. Ona devam edeceğim isterseniz bu video bir on like gelsin arkadaşlar. on like bulalım. on like diyorum bak daha şey olduğu için, çok iyi bir kanal olmadığımız, elli aboneyle güzel bir kanal olmadığımız için. Şimdi ben bir şey Granny'de oynayabiliyorum arkadaşlar. Siz de aratıp oynayabilirsiniz. Birinci gün. Gün, gün, gün. Düşünsene bir de Granny karşıma. Korku oyunu, korku oyunu, ikinci korku oyunumuz arkadaşlar. İleriki korku oyunlarını da isterim. Tabii ama Granny'li ben oynayamıyorum ki arkadaşlar. Bir şekilde o Granny'yi bozarım. Direkt Spider-Man key'i, Spider-Man key. Speedrun. Hmm. Granny'si. Hmm. Granny'si. Hmm. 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 Speedrun. Speedrun. Hmm. Hmm. İşte parmağım. Evet, hamur gerekecek bir de. Hamur için araba anahtarını arıyoruz.
Bu Weapon key arkadaşlar Granny olduğunda işe yarayacak. Altta yani. Şurada bir tane bayıltıcı silah olacak. O iş. Onun sayesinde de Granny bir minute otuz sekans bayılı şekilde duracak. Dakika saniye ben bir şey bilmiyorum. Kalk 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 arkamız iki bir. Shotgun. Shotgun gerekli. Shotgun da gerekli. Ben speedrun yapıyorum arkadaşlar. En sonki oyunu da ben yükledim. Yüklemeseydim. En sonki oyun yani popülerliğini az da olsa sürdürebilen birisi. Az da olsa sürdürebiliyor yani. İyi bir kötü. Buraya gireceğiz. Kalk. Yok be. Engine part. Ben de diyorum ki Engine part nerede işe yarıyor ya? Kaç kere şey yapmıştım arkadaşlar. Engine part almıştım. Bu oyunda da en ünlü şeyler ne biliyor musunuz? Kart. Ay kart diyorum ben. Anahtar. Anlam her şey anahtar, her şey. Evet, kitap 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 kitap. Dolaplardan ne bir şey çıkmadı. Büyük kitaplar. Bu canlanma durumu. Bir de yürüyecek, kendisine örümcek yapacak. Kendine en altı sokmak için onu ağzına yuttun ya bir de o Spiderman onu. Yazıklar olsun. Burada sürünür sürünür sürünür. Burada sürün. Sürünme aşamasına başlarken mesela bu işte bir şey yok. Gerekli ham hamur yok.
Annem. Nereye gidiyorsun lan? Ayağı yok mu lan bunun? Ayağını kes. Sen geri emekli lütfen. Ve ben senin örümcek olmanı çekeceğim. Yine anima, hep animasyon. Şimdi ben burada Granny yok ki şu an. Ben burayı da açalım. Granny yok ya. Benim güzel düşündüğüm hareket. Allah belanı versin örümcek. Sonra... Evet. İngilizce tabii ki de. Çünkü Türkçe yok ya. Şeytanlar. Sansürledim. Games yeni sansürledim en son. Warning! Yanlış yanlışlıkla falan. Bu net ay aydır değil mi? Ay. Net bu ay. Hemen bir Eylül'e bak. İkisini de dokuz yaptım ya. Hangisi yedi? Çünkü bunların kapı var, bir de çıkalım diyor ya. Hemen. Birader ne yapıyor? Bu ne? Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun lan? Lan ne yapıyorsun? Ya, aa! Baksana bir gözü. Kermit! Kermit! Git bak. Git bak lan. Kermit. Susam sokağındaki Kermit'e sesleniyorum. Baksana. Kardeşine Allah Allah. Hem gözü yok hem insanları öldü. Ah, ne kadar güzel bir gün de. Şunlar neden var? Bunlar. Çektiğim yerler neden var? Neden? Neden? Lan lan. Allah'ım yarabbim, kamera açıldı ya. Dur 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 Hiçbir şey anlamıyorum. İngilizce çünkü bilmiyorum. dokuz yaşındaki bir çocuğum. City, Kingdom, Fire. Hiçbir şey anlamadım. Sadece City'yi biliyorum. O da şehir. Burada Van derken arkadaşlar bizim şanlı Türkiye'miz, şanlı Türkiye'mizdeki Van Gölü'nü mü diyor arkadaşlar? Al arkadaşlar. Bu araba gerçek hayatta da varmış. Ben sadece oyunda zannediyordum. O görseller gerçek ki. Bu araba görseli falan hep arkaları hep gerçek. Five Nights at Freddy's F N A F D. Kaza yaptı bizim mal. Bizim mal kaza yaptı. Ya tiplerinde başlayacağım ya. Tiplere bak ya. Tipine bak. Az önce giden kral kendini kral sanan kişinin tipine bak. Mesafe de bu kadar. Yani bir santimetre, bir santimetre. Ha, tipine bakın arkadaşlar. Tipsiz. Allah'ım ya. Bak bir de gözünü oynatıyor. Abi bu oyun kaç yıl önce ya? Ayağı var birader. Evet. Tip. Ya tipine bakın birader. Ponçi. Ponçi. Evet de boş konuşma ya. O ben olamam arkadaşlar. Benim tipim ona bile benziyor. Lan oğlum. Şu meme sesi bunda, buradan mı geliyordu bu meme sesi? Bu meme sesi buradan mı geliyordu arkadaşlar?
Hello. Hello again, Thomas. As I said, I will call you at the beginning of the night.
Birader bu ne?
Sorry for not telling everything in advance. There were a lot of things to do.
Şu meme sesini kapatabilir misiniz?
Now, I will tell you about your responsibilities. Oh, by the way, how do you like our royal garden?
Video telif yiyecek çok eminim.
Is the palace
Boş konuşmalar. Sesi kıstım. Neden acaba şu boş konuşma yüzüne? Ben bunları bilmiyorum ki. Rusya'da zaten hiç anlamam.
Hadi boş konuşmayı bırak.
Must keep an eye on the territory and make sure that none of the outsiders wanders and misbehaves in the garden.
Fight.
Recently, various vandals have very often come to us and spoil everything on the territory of the garden. The king is satisfied them.
Hani dibine canavar çıkacak da hep.
If you see any of them, then drive them away by triggering an alarm where they are. But don't turn it on for too long. The alarm sounds can wake up the royal family or the palace staff.
Burası benim olduğum yerde birisi olursa alarm basacak.
You can get fired for that. Your shift time is pretty short. Uh, only six hours. The beginning, as you already understood, at twelve at night. Oh yes, there is also a special task for you. In the computer next to you, in the house, you can remotely wind up a music box, which stands next to the children's bedroom. The king asked me to tell you to
Kaybettin diye burada değil mi? Kaybettin diye. Lan oğlum! Bu ne? Ne oluyor? Evet arkadaşlar, videomuz da bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. on like'da biliyorsunuz ki on like'da Baby in Yellow üçüncü bölümün devamı gelecek.